Merhabalar arkadaşlar. Banyodan yeni çıktık bu arada. Kaç dakika, tamam. Bakın. Şu anda bunu alın. Yani bu oyuncağı. Bakın böyle. Galiba havada Teddy'den aldık değil mi anne?
Evet.
Bu arada yeni banyodan çıktık. Göstereyim. Durun. Bakın göster oluyor mu? Anne bir bak.
Evet.
Kendimi gösteriyor muyum yüzümü?
Evet, gösterebiliyorsun oğlum.
Tamam şimdi. Kafamı da örtsem mi? Yok. Bu oyuncaktan alın. Bakın mesela bu yani. Bak. H H H House House. Bu house değildi galiba. Evet, house değildi. Gerçekten de house değildi. Tamam. Tamam, başka alalım. Ne çıkacak? Siz görmeyin. Yok, bundan alayım. Arkalı. Cracks. Evet, X. Cracks. X-ray. X-ray. Evet. X-ray yanlışım. Evet. Çarpı çarpı X. X-ray. X-ray. Ya da bakın bu oyuncaktan alın. Bu oyuncaktan. Alabilir misiniz bu oyuncaktan? Şu an böyle tutuyorum, resmini çekip alabilirsiniz bundan. Bunu çocuklara özel mi yapsam? Ya da çocuklara özel yapmayayım. Hadi sizin için. Hadi görüşürüz. Dur şöyle tutayım. Görüşürüz, bay bay. Bir de şöyle mi yapsam? Görüşürüz, bay bay. Bakın banyodan çıktım.